Allahümme erzukna hifzal murselin ve ilhamel enbiyai ve fehmel evliyai bi keramike ya ekremel ekremin ve bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme bihubbi zâtike tahassanna ya Allah. La ilahe illallah seyyidina Muhammedur Resulullah hakkan ve sıdka. Radiyallahu teala anna ve anküm ve an kâffetil müminine vel müminat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş şehra felyesum. Sadakallahul azim. Pek aziz ve kıymetli kardeşlerim, malumunuz olduğu üzere Ramazan-ı Şerif ayını idrak etmiş bulunuyoruz. Mübarek üç aylar girdiğinde şu duayı hep beraber okuyorduk. Allahümme barik lena Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi, Recep-i Şerif ve Şaban-ı Şerif ayını hakkımızda hayırlı mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif ayına kavuştur ya Rabbi, ulaştır ya Rabbi diye dua ediyorduk. Elhamdülillah bugün Cenab-ı Hak bu dualarımızı kabul buyurdu ve bizleri mübarek Ramazan-ı Şerif ayına ulaştırdı. Ramazan-ı Şerif ayı ümmeti Muhammed'e Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği çok mübarek bir aydır. Bu ay müminler için çok büyük bir nimettir, rahmettir, vesile-i af ve mağfirettir. Şöyle ki, bu mübarek ayla alakalı okumuş olduğum ayeti kerimede ki Bakara suresinin 185. ayetinde Mevla-i Zülcelal Hazretleri şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş şehra felyesum. İlâ âhir âye. Sadakallahul azîm. Şehru Ramazanellezî, Ol bir Ramazan-ı Şerif ayı ki ünzile fihi, o mübarek ayda indirildi. Ne indirildi? El-Kur'anu, Kur'an-ı Kerim indirildi. Ramazan-ı Şerif ayı kendisinde Hazreti Kur'an'ın indirildiği bir aydır buyuruyor Mevlamız. O Kur'an-ı Kerim'de ne olduğu halde indirildi bu mübarek ayda? Hüdellin nasi ve beyinatin minel hüdâ vel furkan. İnsanları irşad etmek için Furkan ve hidayetten ibaret olan beyyineler halinde indirildi. Femen şehide minkümüş şehra felyesun. Kim ki bu mübarek aya şahit olursa, bu mübarek aya ulaşırsa, yetişirse ve mukim olursa felyesunhu, orucunu tutsun buyuruyor Mevlamız. Kıymetli kardeşlerim, işte Cenab-ı Hak bu ayeti celilede Ramazan-ı Şerif ayını, Ramazan-ı Şerif ayında Hazreti Kur'an'ın indirildiğini ve Kur'an-ı Kerim'in şanından bahsediyor. Ve kim ki bu aya yetişirse, ulaşırsa, şahit olursa orucunu tutsun buyuruyor. Ki Ramazan-ı Şerif orucu bizler için farz bir oruçtur. Ramazan-ı Şerif orucu Hicret-i Nebeviye'den 1,5 sene sonra Şaban-ı Şerif'in 10. günü farz kılınmıştır ve bu ayeti celilelerle farziyeti sabittir. Bu mübarek ayın faziletiyle alakalı Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın naklettiği uzunca bir hadis-i şerif vardır. Bakınız bu hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz Ramazan-ı Şerif ayından, Ramazan-ı Şerif ayında yapılan ibadetlerin ecir ve mükafatından ve bu ayda meydana gelen mümin için manevi tecelliyattan bahsediyor ve Selman-ı Farisi Hazretleri şöyle naklederek hadis-i şerife başlıyor. Hatabena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ahiri yevmin min Şabane. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Şaban-ı Şerif'in son gününde bize hutbe irad etti. Fekale ve buyurdu ki: Ya eyyühen nas, ey insanlar, kad ezalleküm şehrun azimun mübarekün. Sizi mübarek bir ay büyük ve mübarek bir ay gölgeledi. Şehrun fihi leyletun hayrun min elfi şehrin. O ay içerisinde bir gece vardır ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Malum Kadir Gecesi'ni işaret ediyor Fahri Kainat Efendimiz. Yine şehrun, o öyle mübarek bir aydır ki cealallahu siyâmehu ferizaten. Hazreti Allah onun orucunu farz kılmıştır. Ve gıyâme leylihi tetavvuan. Ve Hazreti Allah onun gece ibadetini de nafile kıldı. Men tekarrabe fihi bi hasletin minel hayri, hayırdan bir haslet ile bu mübarek ayda tekarrub eden kimse, yani bu mübarek ayda bir hayrı işleyen kimse, kâne kemen edda ferizaten fîmâ sivâhü. Ramazan-ı Şerif'in dışındaki diğer aylarda bir farzı eda eden kimse gibidir. Ve men edda ferizaten fihi, kim ki bu mübarek ayda bir farzı eda ederse, kâne kemen edda seb'ine ferizaten fîmâ sivâhü. Diğer aylarda 70 farzı eda eden kimse gibidir. Ve huve, bu mübarek ay şehru sabri, sabır ayıdır. Ve sabru, sabır ise sevabühül cennetü, sevabı cennettir buyuruyor. Malum bu ayda sahurdan iftara kadar, sabahtan akşama kadar kişi oruç tutmakla, yemeden, içmeden, ibadet üzere olmakla bir nevi sabrediyor. Sabır alametini gösteriyor ve sabrın sevabı da Fahri Kainat Efendimiz cennettir buyuruyor. Daha bu ay nedir? Ve şehrul müvasati, yardımlaşma ayıdır, dayanışma ayıdır. Müminlerin ve Müslümanların kendisinde yardımlaştığı, yardımlaşmanın ön plana çıktığı mübarek bir aydır. Ve şehrun, yine bu Ramazan-ı Şerif ayı öyle bir aydır ki yüzâdü fî rızkil mü'mini fî. Bu ayda müminin rızkı bereketlenir, müminin rızkı artar buyuruyor. Men fettara fihi saimen, kim bu ayda bir oruçluya iftar ettirirse, kâne mağfireten li zunubihi, o kişinin günahlarına mağfiret olur. Daha ve itka rakabetihi minen nar, ve cehennemden azad olmasına sebep olur buyuruyor. Ve kâne lehu, ve bu iftar ettiren kimse için olur. Ne olur? Mislu ecrihi min gayri en yengusa min ecrihi şey'ün. Oruçlunun sevabından hiçbir şey eksiltilmeksizin onun sevabı kadar sevap alır buyuruyor. Galü, sahabe-i kiram buyurdular ki, ya Resulallah, leyse küllüne yecidu ma yufettiru saime. Ya Resulallah, hepimiz oruçluyu iftar ettirecek bir şeyi bulamıyoruz dediler. Bunun üzerine gâle sallallahu aleyhi ve sellem, Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyurdu. Yu'tillahu hâze sevâbe. Hazreti Allah bu sevabı verir. Kime de verir? Men fettara saimen, bir oruçluya iftar ettirene. Ama nasıl? Ala temratin ev şerbeti ma'in ev mezgati lebenin. Bir hurma ile bile olsa, bir içim su yahut bir yudum süt ile iftar ettirene de Hazreti Allah bu sevabı verir buyuruyor. Ve huve, bu ay şehrun, öyle bir aydır ki evveluhu rahmetün, evveli rahmettir ve evsatuhu, ortası mağfiretün, mağfirettir ve ahiruhu, sonu ise ıtkun minen nar, cehennemden azattır buyuruyor. Men haffefe, kim ki hafifletirse an memlükihi fihi, bu ayda hizmetçisinin maiyetinde çalıştırdığı kişinin yükünü hafifletirse gaferallahu lehu, Hazreti Allah o kimseyi mağfiret eder ve atakahu minen nar, ve cehennemden azat eder buyuruyor. Vestekthiru fihi, bu ayda çoğaltınız. Neyi? Min erba'i hısalin, dört hasleti çoğaltınız, çok yapınız buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Hasleteyni, bu dört hasletten iki haslet, turdune bihima rabbeküm, Rabbinizi kendisiyle razı edersiniz. Ve hasleteyni, diğer iki haslet ise la gınâe biküm anhuma, Diğer ikisinden ise zaten müstağni olamazsınız. Zaten istersiniz. فَأَمَّا الْحَسْلَتَانِ اللَّتَانِ, ama ol bir iki haslet ki turdûne bihimâ rabbeküm, Rabbinizi kendisiyle razı edeceğiniz iki haslete gelince nedir onlar? فَشَهَادَةُ en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmenizdir. Yani la ilahe illallah kelimeyi tevhidini söylemenizdir. Daha ve testağfirunehu, ve Rabbinize istiğfar etmenizdir buyuruyor. Ve emmel hasletanilletani, ama diğer iki haslete gelince la gınâe biküm anhuma, kendisinden müstağni olamadığınız iki haslete gelince nedir onlar? Feteselûnallâhel cennete, Hazreti Allah'tan cennetini istersiniz. Ve te'ûzûne bihi minen nâr, ve cehenneminden de ona sığınırsınız buyuruyor. Ve bu hadis-i şerifle Fahri Kainat Efendimiz Ramazan-ı Şerif'in rahmetinden, bereketinden ve Ramazan-ı Şerif'te mümin için vaki olan, meydana gelecek olan müjdelerden bahsediyor. Cenab-ı Hak inşallah Fahri Kainat Efendimizin müjdelediği, sevap ve ecirlerini beyan buyurduğu bu ecir ve mükafatlara hepimizi vasıl eylesin, nail eylesin. Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe Efendimiz de Ramazan-ı Şerif ayının faziletiyle alakalı şu şekilde buyuruyor. Lev eradallahu en yuazzibe ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Şayet Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e azap etmeyi murad etmiş olsaydı, ma atahum, ümmeti Muhammed'e vermezdi buyuruyor. Neyi vermezdi? Ramazane ve kul huvallahu ehad. Ramazan-ı Şerif ayını ve kul huvallahu ahad, yani İhlas-ı Şerif suresini vermezdi buyuruyor. Demek ki Ramazan-ı Şerif ayı ümmeti Muhammed tarafından hakkıyla ihya edildiğinde, idrak edilip de hakkıyla ihya edildiğinde Hazreti Allah azap etmeyeceğini Hazreti Ali Efendimiz beyan buyuruyor. Cenab-ı Hak inşallah bu Ramazan-ı Şerif ayı ile ümmeti Muhammed'i affı mağfiret eylesin. Bu Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla ihya edenlerden eylesin.
İmam Rabbani, Müceddidi Elfisani, Ahmed-i Faruki Serhendi Kaddesallahu Sirrahül Ans Hazretleri de Mektubat-ı Kutsiyesinde Ramazan-ı Şerif ayı ile alakalı ölçü olabilecek şu mübarek ifadelerini buyuruyor. Buyuruyorlar ki: وَمَنْ وُفِّقَ لِلْخَيْرَاتِ وَالْآمَالِ الصَّالِحَةِ. Kim ki hayırlara ve salih amellere muvaffak kılınırsa, nerede? Fi hâze şehri, bu ayda, yani Ramazan-ı Şerif ayında kim ki salih amelleri işler, hayırları işlemeye muvaffak kılınırsa, kânet tevfîku rafîkahu, tevfik ve muvaffakiyet onun refiki ve arkadaşı olur. Nerede? Fi temami hâzihi sene. Senenin tamamında muvaffakiyet onun refiki olur, arkadaşı olur buyuruyor. Ve izâ merra hâze şehru alâ tefrikatin, eğer bu ay manevi olarak dağınıklık tefrika üzerine uğrarsa, yani bu ay manevi olarak dağınık geçerse, yekûnü fî cemî'is seneti alâ tefrikatin, senenin tamamı da tefrika üzerine geçer buyuruyor. Tefrika üzerine olur buyuruyor. Demek ki Ramazan-ı Şerif ayı bir ölçü. Ramazan-ı Şerif ayı senenin tamamına tesir ediyor. Eğer Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde, Ramazan-ı Şerif ayında bir mümin, bir Müslüman ibadetlere, oruç ibadetine, sahurlar, iftarlar, teravih namazları, diğer ibadat-ı taate muvaffak kılınırsa, hakkıyla Ramazan-ı Şerif ayını ihya ederse, senenin tamamında bu muvaffakiyet senenin tamamına yayılıyor. Senenin tamamına tesir ediyor ve nüfuz ediyor ve senenin tamamında o kişi manevi bakımından cemiyet üzerine oluyor, derli toplu ibadet ve itaat üzerine yaşıyor. Fakat bu mübarek ay gelip de bir insan hakkıyla ibadetlerini yapamazsa, manevi olarak kendisini derleyip toparlayamazsa, ibadetler noktasında işin hakkını veremezse, bu Ramazan-ı Şerif ayının manevi atmosferinden, manevi rüzgarından, manevi havasından etkilenemezse, o zaman senenin tamamına bu dağınıklık sirayet ediyor. Senenin tamamında manevi bakımdan dağınık geçiyor. Dağınık oluyor buyuruyor.
Ve böylece Ramazan-ı Şerif'in bir ölçü olduğunu, bir kıstas olduğunu İmam Rabbani Hazretleri haber veriyor. Cenab-ı Hak lütfuyla, keremiyle ulaştırdığı şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayını hakkımızda hayırlara, manevi bereketlere vesile eylesin. Aff-ı ilahiyesine, rıza ilahiyesine, mağfireti sübhaniyesine cümlemizi nail ve mazhar buyursun.